Bu videomuzda fındığın faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bu tarz bilgilerden hemen haberdar olmak ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Türkiye'de en çok Karadeniz bölgesinde yetişen fındıktan günde bir avuç tüketilirse, insan vücudunun ihtiyacı olan proteinin büyük çoğunluğu karşılanır. Beden yorgunluğunu ve zihin yorgunluğunu gideren fındık, vücutta meydana gelen yaraların hızlı bir şekilde iyileşmesini sağlar. Diyabet rahatsızlığında olumlu etki gösterir. Kötü kolesterolün düşmesini sağlarken, iyi kolesterolü yükseltir. İçeriğindeki vitamin ve mineraller sayesinde kalp krizi riskinden bünyeyi korur. Kan basıncının düzenlenmesinde etkilidir. Aç karnına bir avuç tüketildiğinde zayıflatır. Gün içinde üç gram fındık tüketebilirsiniz. Doymamış yağ açısından zengin bir yiyecektir. Cildin kırışmasını önlerken yaşlanma belirtilerini geciktirir. Vücuda kuvvet vererek olası yorgunluğun giderilmesini sağlar. Kavrulmuş fındık, kalp ve damar sağlığını korur. Fındık, kalp krizi riskini içeriğinde yer alan doymamış yağlar sayesinde azaltır. Vücutta bulunan kötü kolesterol seviyesinin azalmasını, aynı zamanda iyi kolesterol seviyesinin artmasını sağlar. Omega üç bakımından zengin olduğu için damarların sağlıklı çalışmasını, bu sayede de kalp sağlığının korunmasına etki eder. Kavrulmuş fındık, saç sağlığına iyi geliyor. Eğer saç renginizden memnun değilseniz, fındık yiyerek doğal yollardan saç renginizi değiştirebilirsiniz. Saçlarınıza uyguladığınız kimyasal maddeler, saçlarınızı büyük ölçüde yıpratarak dökmektedir. Ancak fındık yiyerek saç renginizi kahverengiye çevirebilir, aynı zamanda saçlarınızın beslenerek dökülmesine engel olabilirsiniz. Aynı zamanda saçlarınıza her akşam üç kapak kadar fındık yağı sürerek sabaha kadar bekletin ve sabah saçlarınızı yıkayın. Kısa bir süre sonra saçlarınızın ne kadar sağlık kazandığını fark edeceksiniz. Kavrulmuş fındık yiyerek kısa sürede sağlıklı bir şekilde kilo verebilirsiniz. Yemeklerden önce içilen suyun kilo vermeye ne kadar etkisinin olduğunu hepimiz biliyoruz. Aynı şekilde fındıkta yemekten önce bir avuç tüketildiği takdirde tokluk hissi vererek yemeğinizi azaltmanızı ve sofradan daha çabuk kalkmanızı sağlar. Eğer kilo vermek istiyorsanız yemek yemeden önce bir avuç kadar fındık tüketebilirsiniz. Fındık kanserden korur. Manganez açısından zengin olan fındık, kanser türevlerinden vücudu korur. Fındığın E vitamini açısından zengin olması, mesane kanserinin önlenmesini sağlarken, eğer yakalanma söz konusu ise geçmesine destek veriyor.
Kabızlık için fındık yiyin. Lif açısından zengin olan fındık, sindirim sisteminin sağlıklı çalışmasını sağlayarak bağırsakların hareketlenmesine katkı sağlıyor. Lif açısından zengin oluşu, kilo vermeyi kolaylaştırıyor. Doğurganlığı arttırıyor. Eskiden beri bilinen bir bulgudur fındığın doğurganlık seviyesini arttırdığı. Hamilelik döneminde de tüketilmesi tavsiye edilen fındık, bu dönemde yaşanan sindirim sorunlarını da önlüyor. Aynı zamanda bayanların regl dönemlerindeki ağrılarına iyi gelen fındıktan günde bir avuç tüketebilirsiniz. Fındık, kemikleri güçlendirir. Kalsiyum ve magnezyum içeren fındık, kemiklerin gelişimi ve daha sağlıklı olmaları için tüketilmelidir. Özellikle büyümekte olan çocuklara ve hamile bayanlara fındık tüketimi tavsiye edilir. Fındık bağışıklığı güçlendirir. Magnezyum, kalsiyum, potasyum ve manganez gibi mineraller barındıran fındık, kan akışını düzenleyerek sağlıklı olmasını sağlar. Bu sayede bağışıklık sistemi güçlenir. Fındık sinirleri yatıştırır. B vitaminleri sayesinde fındık depresyona karşı etkilidir. İçinde omega üç yağ asitleri bulunduran fındık, stres, şizofrenlik ve anksiyete rahatsızlıklarında bile etkili sonuçlar gösterir. Fındık, sindirimi düzenler. Manganez içermesi sayesinde sindirim sisteminin sağlıklı çalışmasını ve korunmasını sağlar. Vücutta bulunan toksik maddeler ve zararlı atıklar bu sayede hızlıca vücuttan uzaklaştırılmış olur. Fındığın zararları. Aşırı tüketim sonucunda fındık hızlıca kilo alımına neden olur. Fındık gün içinde bir avuçtan fazla tüketildiğinde vücutta ateş basmasına neden olmaktadır. Egzama gibi cilt rahatsızlıklarına neden olabilir. Astımı arttırdığı görülmüştür. Ödem ve ürtiker oluşmaması için fazla tüketmemeye özen gösterilmelidir. Dudaklarda şişmelere sebebiyet verebilir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.